Promer'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Among Us videosuyla karşınızdayız. Karşınızdayım. Evet, hemen başlamayı bekliyoruz ve başlanıyor. Beni göremiyorsunuz arkadaşlar. Evet, hemen başladık. Katil değilim. Inga. Arkadaşlar bu mavi kesin katil.
Öldürmeyin lütfen.
Kırmızıyı suçlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırmızıyı suçladık. Bir süre bekleyeceğim, o yüzden videoyu duraksatıyorum.
Diril alacaksın burada.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ya hayır hayır. Yok. Dynamite alacaktım
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer şu pembeyi suçlayacağım. Evet arkadaşlar, bir süre daha bekleyeceğim, o yüzden videoyu duraksatıyorum.
Ayrı ayrı çekiyor bana.
Evet arkadaşlar, yine katili atamadık. Evet arkadaşlar, buradaki görevlerimizi yapıyorum. Hemen de elektriği kesiyorlar arkadaşlar. Bu sefer şu moru suçlayacağım. Ah be arkadaşlar, yanlışlıkla suçlayamadım. Birçok kişi ölmüş ama. Yine reklam, yine reklam arkadaşlar. Reklamlar için kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, yeni bir eve gireyim. Bunlar olmaz.
Evet arkadaşlar, yeni bir eve girdim. Bekliyoruz, bekliyoruz. Ne kadar bekliyoruz? Görünüşe göre kısa bekleyeceğiz. Neyse arkadaşlar, başlatmalarını bekliyoruz. Beni göremiyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Göremiyorsunuz. Evet arkadaşlar, yeni bir eve başladık. Evet arkadaşlar, şurada hemen yapıyoruz. Yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki görevi de yapıyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki görevi de yaptık. Acaba kim katil arkadaşlar? Büyük soru. Acaba kim katil arkadaşlar? Büyük soru. Hmm. Kime suçluyum arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bunu suçladım gitti vallahi arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, bir dakikalığına bekliyorum. Evet arkadaşlar, Zoe'de attık. Beyaza attık. Umarım katil değilmiş arkadaşlar. Hava bir katil var. Arkadaşlar ben bunlardan kaçayım. Katil olabilirler. Bu kesin katil arkadaşlar.
Yeşili suçlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açık maviye attık ve katilmiş arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Neyse bu son evim olsun, ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir eve giriyorum. Giremedim. Neyse arkadaşlar, şuradan size bir şey göstereyim. Şu free play yerinden buradan istediğiniz bir haritayı seçiyorsunuz. Ben şunu seçeceğim arkadaşlar, ortadakini. Arkadaşlar burada bir bilgisayar var. Buradan istediğiniz odadaki bütün görevleri açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunların hepsini açayım, sonra size döneceğim. Evet arkadaşlar, bütün görevleri açtık. Buradan da katil olup olamıyor bir biliyoruz. Ben şimdi bir katil olayım. Biraz bekleyeceğim ki olsun. Sonra adam öldüreceğim arkadaşlar. Tamam. Buradan selamun aleyküm. Birini yedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, katil olmayayım. Görev yapacağım. C dört. Evet arkadaşlar. Hemen görevlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Aha, biri ölmüş. Kim öldürdü lan bunu? Evet arkadaşlar. Aa, burada da biri var.
Evet arkadaşlar, şurada çok fazla görev var. Oraya gireyim. Evet arkadaşlar, bu yeri sadece sizin için gösterdim. Belki oynamak istersiniz diye. Yani arkadaşlar eğlenceli bir yer. Burada parçaları birleştiriyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, bu görevi de böyle işte. Evet arkadaşlar, şu görevi de yapayım, bitireceğim. Tüh arkadaşlar, neyse boş verin. Şunu da yapayım, bitireceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu dönemler, bu dönemlerde evde kalın. Bay bay arkadaşlar.